Altın Kod beş iki sıfır. Takipte kalın. Altın Kod beş iki sıfır çok yakında. Bizi izlemeye devam edin.
Altın Kod beş iki sıfır. Yakında birlikteyiz. Beklemeye devam edin.
Altın Kod beş iki sıfır, ben de varım. Kaçırmayın, efsane bir şey geliyor. Görüşürüz.
Altın Kod beş iki sıfır. Bizi izlemeye devam edin.
Altın Kod beş iki sıfır. Gözüm üzerinizde.
Altın Kod beş iki sıfır. Çok yakında sizlerle.
Altın Kod beş iki sıfır. Çok yakında sizleyiz. Bekleyin.